Şanlıurfa gazetesine konuşan Şanlıurfa Berberler, Kuaförler ve Güzellik Salonu İşletmeciler Oda Başkanı Nezif Kayalar, kuaförler ve güzellik salonlarının çıraklık okuluna gidenlerin parası kesildi. Bunun üzüntüsü içerisindeyiz dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz esnafım adına. Türkiye'de 58 oda var. 58 odanın içerisinde sadece berberler, kuaförler, güzellik salonlarının çıraklık okuluna gidenlerin parası kesildi. Biz kendi kendimizi idame eden bir sektörüz. Devletimize sigortamızı kendimiz ödüyoruz. Bağkurumuzu kendimiz ödüyoruz. Yanımızda istihdam ediyoruz. Bir nezle de olsa Cumhurbaşkanımız işte çıraklarımıza bir şeyler veriyorlardı. Onu da kestiler. Onun üzüntü içerisindeyiz. Cumhurbaşkanımızdan tekrar rica ediyoruz. Diğer esnaf gruplarına verdiği gibi yine bizimkini vermelerini kendilerinden istiyoruz. Çünkü biz depremde 11 bölgenin içerisinde depremi yaşayan Şanlıurfa Berberler ve Kuaförler Odası olarak çok mağdur olduk. Halen de bu mağduriyeti yaşıyoruz. Zaten ustalarımız çocukların haftalığını ödeyemez durumdalar. Gerçekten herkes kendi canının derdine düştü. Kimse tıraş olmuyor, kimse kuaföre gitmiyor, güzellik salonuna gitmiyor. Hala depremin acılarını, sızıntılarını yaşıyoruz. Büyüklerimizden rica ediyoruz. Bu çocukların tekrar yine aylık almalarını kendilerinden rica ediyoruz.